Evet. Çiçekleri, bu mor çiçekleri görüyor musunuz? Bayılıyorum bunlara, çok güzeller. Güneş azıcık şey etti, yapraklarını yumuşattı. Böyle ileri doğru böyle mor çiçekler. Çok güzeller. Her yer mor çiçek olmuş. Çok güzel. Ay, şuna bakar mısın? Şunun güzelliğini görüyor musun? Allah'ım sana şükürler olsun. Ne çeşit güzellikler yaratıyorsun bizim için. Harika bir güzellik. Çok güzel. Oy, kurban olurum sizi yaratana. Sizi yaratana. Can bunlar, can can. Çok güzel. Ay canlarım benim. Harika güzellik. Süper bir güzellik. Ağaçlar. Çok güzel. Güzel. Es- Biraz esinti var bugün. Hava çok sıcak, nem. Sıcak. Çok fena. Birazcık esinti var bugün. Evet. Böyle mor çiçekler gidiyor böyle. Bak bak bak. Bak şimdi bu şey görüyor musunuz? Beyaz küçük salyangoz. Böyle kabuklu beyaz. Bunlar böyle şey oluyor. Dallara doluyor. Bunları hep öldürüyor bu çiçekleri. Bunlar ilaçlıyorlar da belki birazcık şey oluyor. Bak burada da var. Bunlar bunları bu çok fena bitkileri böyle sarıyor. Bunlar da ilaçlanmış da fazla. Bak yine de var. Bak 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 dallarını görüyorsun. Burada da yine, evet. Burada da yine beyaz salyangoz. Küçük minik minik bunlar. Ay. Şuraya bakar mısınız? Ay evet evet. Küçücük beyaz salyangoz. Çok var dallarını. İşte bunlar çiçekleri şey oluyor, yiyorlar. Bitkileri yiyorlar.
Evet, çok güzeller. Ay, mor mor böyle ahenkle dans ediyorlar rüzgarda. Ay çok güzel. Annem, annem çok harika. Gülümsüyorlar insanlara. Sevgi dağıtıyorlar. Ahenkle dans ediyorlar rüzgarda.
E, kavanoz normal sade meslek olur oluyor ya. Kavanoz.
Çok güzel. Ağaçlar, doğa, yeşillikler, çiçekler, palmiyeler. Doğa çok güzel, çiçekler. Yeşillik olmazsa insanoğlu yaşayamaz. Yağmur olmaz. Çiçekler olmaz. Ağaçlar olmazsa su, yağmur olmazsa su olmaz. Ay canım, canım çok güzel bunlar, çok güzel bunlar, çok. Bu da leylak. Çiçeğini açmamış leylak ağaç. Leylaklar yas tutup güller ağlasın. Leylaklar yas tutup güller ağlasın. Evet, çimler çok güzel. Çimleri görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Rüzgarda esiyorlar. Böyle ileri doğru böyle hep bu mor çiçekten dolu. Evet, böyle mor çiçek dolu her yer. Burada da var.